Modern bilim, eski efsane ve gelenekleri genellikle atalarımızın hayal gücünün bir ürünü olarak mitolojiye dahil etmektedir. Geçmişte oldukça gelişmiş bir tanrı uygarlığının varlığı, tarihçiler tarafından kesin bir dille reddedilmektedir. Hatta akademik çevrelerde bu konuyu tartışmak bile çoğu zaman bir tabu olarak görülür. Tanrılara ait bir uygarlığın varlığından söz edenler, bilimsel kariyerlerini ciddi bir riske atmış olurlar. Öte yandan gezegenimizde binlerce antik eser günümüze kadar korunmuştur. Bu eserlerde ancak ileri düzeyde bir teknolojinin açıklayabileceği karmaşık tekniklerin izlerine rastlanmaktadır. Günümüzde modern teknolojiyi aşan veya onunla boy ölçüşebilecek kadar gelişmiş antik nesnelerin sayısı binlerle ifade edilmektedir. Eski uygarlıkların inşaatçıları granit, bazalt, kuvarsit, diorit gibi son derece sert magmatik kayaları ustalıkla işleyebilmiştir. Üstelik bunu sadece Mısır gibi nispeten elverişli koşullarda değil, aynı zamanda Güney Amerika'nın dağlık bölgelerinde de başarmışlardır.